İzliyoruz.
Birçok insan değişik sebeplerden dolayı evlerini terk edecek. Aynı şekilde Lübnan'daki gelişmeler konusunda da Lübnan'a destek olmamız lazım. Yaptığımız ziyarette hangi destekleri verebileceğimizi söyledik. Ayrıca ticaretin Lübnan'la devam etmesi gerekiyor. İsviçre için de önemli. Limanların işletmesi ya da yeniden yapılması dahil tüm bu konularda işbirliğine hazırız. Sonuçta gerek ikili meseleler bakımından, gerekse ilişkilerimiz bakımından, gerekse bölgesel konular açısından son derece verimli toplantılar gerçekleştirdik. Ee, Ignacio'nun da söylediği gibi çalışma yemeğinde bazı konuları e, ele alacağız. Konuştuğumuz bazı konularda da biraz daha detaylı konuşma imkanımız olacak. Ben tekrar hem davet için hem de bu fırsat için çok çok teşekkür ediyorum.
Merci beaucoup.
Ee, çok teşekkürler. Her iki Sayın Bakan'a da çok teşekkür ediyoruz. Her iki Sayın Bakan'a da çok teşekkür ediyoruz. E, maksimum dört soruluk zamanımız var. Fransızca veya Türkçe olarak sorabilirsiniz. E, isminizi ve hangi medya için çalıştığınızı da söyler misiniz? Buyurun, sizle başlayalım.
Altuğ, Anadolu Agency, Turkish News Agency. My question for Mister Çavuşoğlu. Sayın Bakan, Doğu Akdeniz'de sular iyice ısındı. Herkes orada meydana gelecek, gelebilecek bir çatışmadan korkuyor. Yunanistan ve Fransa ortak bir tatbikat başlattı. Sizin de kişisel girişimleriniz var. Avrupa Birliği Bakanları da bugün olağanüstü toplanacak. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, maalesef gerginlik arttı. Ama bu gerginliğin sorumlusu Türkiye değildir ee, ve Yunanistan'dır özellikle.
Oui, malheureusement.
Ee, biz e, faaliyetlerimizi, özellikle e, sondaj faaliyetlerimizi başlatmak için iki bin on sekiz yılına kadar sabırla bekledik. Oysa hem Yunanistan hem de Rum kesimi iki binli yıllardan itibaren Türkiye'yi dışlayıcı tek taraflı bu faaliyetleri sürdürdüler, başlattılar. Ve örneğin Rum kesimi iki bin on birde e, sondajlara başlattı. Biz iki bin on sekizde başlattık. Sonuçta Türkiye hem Kıbrıs Türk halkının hem de kendi e, haklarının korunması için adım atmak durumunda kaldı, attık. Fakat bu süreçte son zamanlarda gerek Avrupa Birliği'nin e, ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinin, özellikle şu anda A B e, Konsey Başkanı'nın, yani dönem başkanı Almanya'nın ricası üzerine biz iyi niyet gösterisinde bulunduk. Ve e, diplomasiye bir e, alan açmak için faaliyetlerimizi geçici olarak durdurma konusunda ricalar olmuştu. Bu konuyu zaten Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Ve biz burada e, gerçekten iyi niyet gösterisinde bulunduk. Diyalog ve diplomasiyi her zaman biz savunuyoruz. Fakat tam böyle bu süreç içinde e, Yunanistan, e, Almanya, Borrell, diğer ülkelerden habersiz gitti Mısır'la bir anlaşma imzaladı. Tam böyle önümüzdeki diplomasiyle ilgili süreçte neler yapabileceğimizi açıklayacağımız bir dönemde yaptı.
Bu iyi niyet, iyi niyetle bağdaşmaz. Anlaşmanın içeriğiyle ilgili ben kendi tezimi savunurum. Anlaşmanın içeriğinden bağımsız olarak bu ülkeler ve A B böyle bir çaba sarf ederken Yunanistan'ın, biz zaten uyarmıştık A B ülkelerini ve Almanya'yı, Yunanistan'dan göreceksiniz negatif adımlar gelecek diye bizi haklı çıkardı. Yunanistan'ın böyle bir adım atması kabul edilemez. Dolayısıyla bu süreçte şu anda geldiğimiz noktada suçlanacak bir ülke varsa o da Yunanistan'dır. Biz de tabii ki bu anlaşmadan sonra tekrar sismik araştırma gemimizi Oruç Reis'i bölgeye gönderdik. Kendi kıta sahanlığımıza gönderdik. Kimsenin alanına değil. Ve iki binli yıllarda esasen ilan ettiğimiz kıta sahanlığına. Ayrıca iki bin dokuz ve iki bin on ikide ruhsat verdiğimiz alanlara gönderdik. Yani kıta sahanlığımızın batı sınırlarını Libya ile anlaşmadan önce belirlemiştik. O bölgeye değil, daha önceki belirlediğimiz ve lisans verdiğimiz alanlara. E şimdi biz tabii ki tırmanma istemeyiz. Ama Yunanistan'ın da aklı selim davranması lazım. E, iki gün önce akşam e, yaptığı gibi Oruç Reis'i, Reis gemimizi taciz etme gibi girişimlerde bulunmasın. Bunun karşılığını alır. Biz her zaman diplomasiden yanayız. Biz her zaman siyasi ve e, diyal- siyasi diyalogla barışçıl yoldan tüm meselelerin hallinden yanayız. Cumhurbaşkanımız da ne dedi? Tüm ülkelerle oturup e, Doğu Akdeniz'de herkesin kabul edebileceği hakça paylaşım konusunda e, işbirliğine ve anlaşmaya varız dedi. Ama Yunanistan şunu diyorsa, ben kuralları ben belirlerim, ondan sonra gel oturalım diyorsa bu böyle işlemez. Bunu da hem masada hem sahada işlemeyeceğini gösterdik, e, gösteriyoruz. Yani burada çok komik şeyler var ve uzatmak istemiyorum, zaman kısıtlı ama yani Yunanistan'ın bu maksimalist yaklaşımlardan vazgeçmesi lazım. Meis Adası Türkiye'ye, Kaş'a, benim şehrim Antalya'ya iki kilometre uzaklıkta. Ee, Yunanistan anakarasına beş yüz seksen kilometre uzaklıkta. Ve iki kilometre karelik küçücük bir adacık. Yunanistan bu adacık için kırk bin kilometre kare kıta sahanlığı istiyor. Hangi uluslararası hukukta, denizcilik hukukunda bu var? Yani artık Avrupa Birliği'nin de Yunanistan'ı şımartmak yerine, koşulsuz destek vermek yerine aklı selim düşünmeye e, davet etmesi gerekiyor. Yani bu konuları çözüm istiyor, çözmek istiyorsak burada İsviçre'nin gayet dengeli, objektif, iyi niyetli e, teklifler oldu. Arabuluculuk için veya bazı inisiyatifler için. Biz prensip olarak e, tamam dedik, okey dedik. Bunları da inşallah önümüzdeki süreçte çalışmaya devam edeceğiz. Burada Fransa'nın özellikle e, gerginliği arttırıcı adımlardan da kaçınması gerekiyor. Yani böyle kabadayılıkla bir yere varamazlar.
Gerek Libya'da gerek ondan sonra Suriye'de, Kuzeydoğu'da, e, Irak'ta devlet kurdurma çalışmaları, Akdeniz'de, yani Avrupa Birliği'nin böyle e, güvenilir bir örgüt olarak e, diyaloğu ve diplomasiyi desteklemesi gerekiyor. Bu tür adımların da bir e, etkisinin e, olmayacağını Türkiye üzerinde bunu da söylemek isterim. Teşekkür ediyorum.
Merci. Donc une
Teşekkürler. İsviçre medyalarına soralım. Çok teşekkürler. Kısmen aslında soruma cevap vermiş oldunuz. Hepimizi kaygılandıran bir soru. Meslektaşımın, Türk meslektaşımın sorusuna eklemleyin. Ee, Akdeniz'de gerginlikler var. Aynı zamanda Türk sınırlarının dışında Suriye'de, Libya'da da bulunuyorsunuz Sayın Bakan, Türkiye olarak. Peki ne cevap veriyorsunuz? Türkiye bir askeri güç oluşturacak mı? Bu konuda kaygılanan kişilere ne cevap vermek istersiniz? Orta Doğu'da askeri güç olacak mı Türkiye?
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye her şeyden önce hiçbir ülkenin e, toprağında gözü olmayan bir ülkedir. Türkiye gittiği yere ecdadımız gibi adalet gösterir ve e, gittiği her yerde de adalet için, barış için çaba sarf eder. Bizim yanı başımızda Suriye'de, Suriye'deki barış için ve özellikle dört milyon Suriyeli göçmen artı yedi milyon içerideki yerinden edilmiş insanlar için yaptığımız çabaları görmezden gelip Türkiye Suriye'de derseniz bu Türkiye'ye haksızlık olur. Yanı başımızda bizi tehdit eden yüzlerce insanımızı oradaki saldırılarla Suriyeliler dahil bizde yaşayan öldüren terör örgütüne karşı yani teslim olmamızı beklerseniz o da çok yanlış, e, hayalci bir e, tutum olur. Biz bize yönelik bir tehdit olduğu zaman gerek Irak'ın kuzeyinde gerekse Suriye'de e, biz bununla mücadele ederiz. Şimdi benim sorum şu: Suriye'de DAEŞ'le Türkiye mücadele ederken dört, Suriye ve Irak'ta dört bine yakın DAEŞ'li terörist etkisiz hale getirirken, yabancı terörist savaşçıları yakalayıp gereken işlemi yaparken ülkelerine iade ya da içeride Türkiye çok iyi ama P K K ile mücadele yaparken Türkiye Suriye'de. Bu çifte standarttan kurtulduğumuz zaman zaten kendi kendimize bu soruların cevabını objektif bir şekilde e, vermiş oluruz. Diğer taraftan biz Libya'da kimle çalışıyoruz? Meşru hükümetle. Yani B M tarafından kabul edilen, Libyalılar tarafından imzalanan anlaşmayla iş başına getirilen meşru hükümetle çalışıyoruz.
Bugün Türkiye'nin desteği olmasaydı bu savaş Trablus içinde, e, şehir içinde bir savaşa dönüşecekti ve on sene daha devam edebilirdi. Bugün Hafter bile ateşkes diyebiliyorsa, öncesi demiyordu Moskova'da ve e, yine Berlin'de. Bugün diyebiliyorsa bu sahadaki dengenin sağlanmasındandır. Biz iki ülke arasındaki meşru anlaşmalar çerçevesinde Libya hükümetine teknik destek veriyoruz, eğitim veriyoruz, danışmanlık veriyoruz vesaire. Dolayısıyla bizim oralarda gidip de e, askeri konuşlanmayla ülkeyi ele geçirme gibi bir derdimiz yok. Buraların siyasi istikrarı ve buraların barışı hepimiz için önemlidir. Biz bunun için çaba sarf ediyoruz. Siz Hafter'e destek veren Fransa başta olmak üzere Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, hatta Moskova'da şimdi destek veriyor Wagner grubuyla. Bunlara meşru olmayan birisine niye destek veriyorsunuz diye sormak yerine Türkiye'nin barış için ve ateşkesin tesisi için çabalarını görmezden gelip e, sorgulamaya kalkarsanız Türkiye'ye haksızlık etmiş olursunuz. Bizim tüm bu konulardaki tutumumuz açık, net, şeffaf ve uluslararası hukuk çerçevesinde. Ayrıca her ülke kendi e, çıkarlarını, haklarını e, korumakla e, mükelleftir. Ve Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak ve hükümetimiz olarak, hükümetlerimiz olarak bizim de yapmaya çalıştığımız budur. Bizim kimsenin hilafına bir çaba içinde olmamız söz konusu olmaz. Ama Türkiye'nin tüm bu konulardaki katkıları, ayrıca insani konularda ve göç konusunda e, Ignacio'ya çok teşekkür ediyorum. Üstlendiği sorumluluklar için ancak Türkiye'ye teşekkür edilmelidir. Çok teşekkür ediyorum.
Je vous en prie.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Ee, Sabah Gazetesi Mehmet Çek. Efendim dün A B D'li yetkililer e, tarafından İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında ilişkilerin normalleştirilmesi yönünde bir bildiri yayınlandı. Dünyada buna değişik tepkiler var. Türkiye'nin bu konudaki değerlendirmesini alabilir miyiz efendim? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu konuyu da kısaca e, Ignacio Cassis'le biraz önce e, değerlendirdik. Her şeyden önce bu anlaşmanın e, yanlış olup olmadığına bakmak için Filistin'in tepkisine bakmak lazım. Ve Filistin çok şiddetli bir şekilde karşı çıktı. Hatta büyükelçisini Abu Dhabi'den çekti. Dolayısıyla bu anlaşmayı desteklemek e, mümkün değildir. Esasen bu anlaşmanın amacı e, bugün e, hepimizin ölü doğdu dediğimiz sözde yüz yılın anlaşmasını desteklemek için Amerika'nın e, artık yönlendirmesi diyelim, arabuluculuğu diyelim, baskısı diyelim, ne derseniz deyin. Amerika'nın öncülüğünde yapılmış bir anlaşmadır. Amacı da yüz yılın anlaşmasına destek bulmaktır. Bu anlaşma aynı şekilde iki devletli çözümü e, e, Adeta ortadan kaldırmaya yöneliktir. Diğer taraftan bu anlaşma e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde üyesi olduğu e, Arap Ligi'nin ve Arap Barış Planı'nın, ki İslam İşbirliği Teşkilatı da bunu desteklemiştir, E, tek taraflı ortadan e, kaldırılmasını amaçlıyor. Yani burada e, gerçekten e, baktığımız zaman e, Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi e, tek taraflı bir şekilde bu Arap Barış İnisiyatifini ortadan kaldırmaya e, çalışıyor. Yani bunun Filistin davasına hizmet eden bir anlaşma olmadığını e, kolaylıkla e, söyleyebiliriz. Zaten e, Abu Dhabi yönetimi yıllardır e, Filistin yönetimini zayıflatmak için, işte Dahlan'ı iş başına getirmek için her türlü oyunları çevirdiler. Orayı zayıflatıyor. Niye? İsrail'e bu planına destek olmak için. Yani e, işgal planına destek olmak için yapıyor. Ve diğer bazı Arap ülkelerine de e, özellikle Filistin konusunda sesinizi fazla çıkarmayın diye de her zaman baskı yapan e, bir ülke. Yani bölgenin istikrarsızlığı için sürekli çaba sarf eden bir ülke. Dolayısıyla kendi çıkarları e, için e, ya da kendi çıkarları uğruna e, Filistin davasına ihanet ettiğini de açık net bir şekilde söylüyoruz. Zaten biz yaptığımız e, bakanlık açıklamasıyla da bu konulardaki tutumlarımızı e, tüm dünya kamuoyuyla e, paylaşmış e, bulunuyoruz.
On a le temps encore pour une, pour une dernière question. Euh...
Son bir soru için vaktimiz kaldı. <clears throat> Philippe Böglin, Liberté gazetesinden. E, serbest ticaret antlaşmasından bahsettiniz. Peki İsviçre neden bunu uygulamıyor şimdilik ve insan hakları e, durumuyla bağlantılı mı? Bu onun ön koşulu mu? İsviçre'ye soruyor soruyu. Bugün bundan bahsettik gerçekten. Bunun güncelleştirilmesi söz konusu. Serbest ticaret anlaşmasının güncelleştirilmesi söz konusu. Şu anda halihazırda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. Bunun meclis imzasından geçmesi gerekiyor. Bu meclis imzasından geçtiği andan itibaren de iki ülke arasında notifikasyonu ve uygulanması söz konusu olacak. Ama bir sonraki adım T B M M tarafından imzalanmasıdır. Koşullar konusuyla tabii Türkiye'de bunun imzasının koşulları nedir? Bu konuda Sayın Bakan'a söz vereyim.
Teşekkür ediyorum. Bunun yani buradaki İsviçre'deki insan haklarıyla ya da Türkiye'deki insan haklarıyla bir ilgisi yoktur. Aramızda bir anlaşma vardır. Bugünün şartlarında bunun revize edilmesi gerekiyor. Yeni e, dünyada yeni gelişmeler, yeni ürünler piyasada. Dolayısıyla E, ticaretimizi arttırmak için de önemli. E, evet, İsviçre e, onay sürecini tamamladı ama henüz e, Norveç'e bildirimde e, bulunmadı. Türkiye'de de komisyondan geçti, genel kurulda onaylanması gerekiyor ve bu süreci takip ediyoruz. Kısa bir süre içinde e, Türkiye'de de onaylanacak. Dolayısıyla aynı anda e, e, depozito